Gizli Bahçe yeni bölümde neler olacak? Öncelikle bir mucize olsun ve Gizli Bahçe final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı ve destek olmayı unutmasın. Gizli Bahçe'nin final olması maalesef hepimizde hayal kırıklığı yaşattı. Hikayesiyle bizleri büyüleyen dizimiz maalesef reyting kurbanı oldu. Dizimizde birçok senaryo ise rafa kalktı. Nazlı ve Demir aşkı ise daha yaşanamadan bitti. Demir tüm gerçekleri sonunda anladı. Artık Demir ve Nazlı'nın birbirlerini tanıma ve birbirlerinden hoşlanma sahneleri başlayacaktı. Fakat tüm bu sahneler rafa kalktı. Demir'in Nazlı'yı çok kıskanacağı ve bu yüzden ortalığı birbirine katacağı sahneler ise maalesef yayınlanamadan bitti. Demir babası konusundaki tüm gerçekleri öğrendi. Onun sırları Demir'i çok şaşırttı. Demir artık büyük bir savaşın içine girecekti ve onun elinden tutan kişi de Nazlı olacaktı. Fakat her şey yarım kalmış oldu. Gizli Bahçe sevenlerine büyük haksızlık yapılmış oldu. Umarım bu yanlıştan bir an önce vazgeçilir diyerek videomuzu burada sonlandıralım. Gizli Bahçe analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.